İlçesine geldik. O güzel caddeleri dolaşırken efendim çok güzel bir çay ocağına geldik. Vallahi Hacı Rüştü. Hacı Rüştü'nün çay ocağına geldik ve asırlardır sönmeyen bir ateş varmış. Sönmeyen ateşin olduğu çay ocağına geldik. Erzurum'da biliyorsunuz kıtlama çay içerler. Şekeri ayrı, çayı ayrı. Türkiye'deki çaylara biraz benzemiyor ama muhteşem bir tadı var. Ne yapalım? Şöyle bir içeri girelim mi? Haydi bakalım.
Sana kurban ben Erzurum. Can Erzurum, can Erzurum, sana kurban ben Erzurum.
Evet, Hacı Rüştü Oğulları Çay Evi, Osmanlı'nın kudretli hükümdarı 2. Abdülhamit Han'dan miras çay ocağı geleneğini Hasankale'de yaşatmaktadır. Asırlık tarihiyle efendim bu güzel çay ocağına geldik. Ne yapalım? Şöyle bir gidelim mi ocağa doğru? Haydi bakalım.
120 yıllık bir çay ocağı, onca sohbetin, onca insanın ruhunu taşıyan bir geçmiş. Dördüncü kuşaktan bir torun bizi karşılıyor içeride. Bunca yılı birkaç kelimeyle anlatmak üzere.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
İsim ne?
Emirhan Yaşar.
Emirhan kaçıncı kuşak?
4.
Dördüncü kuşaksın.
Evet, Hacı Rüştü'nün torununun oğluyum ben.
Hacı Rüştü'nün torununun oğlusun.
Evet.
Ateş kaç yıldır sönmüyor?
120 yıldır efendim.
120 yılı sönmeyen bir ateşin olduğu bir çay ocağındayız.
Evet, evet. Evet, hoş geldiniz tekrar.
Hasankale'liler hep burada.
Burada, hepsi burada gördüğünüz gibi.
Biraz kalabalık.
Biraz sıkıntı yok, hoş geldiniz.
Hakkınızı helal edin. Efendim bu mesleği devam ettirdiğiniz için, Hacı Rüştü'ye layık bir torun olduğun için, bu ateşi yaktığın için sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz efendim.
O zaman bizim yolculuğumuz devam ediyor.
Tabii buyurun.
Kendinize çok iyi bakın.
Siz de hoş geldiniz tekrar. Sağ olun.
Saygılarla. Hoşça kalın.
Siz de.
Haydi bakalım çıkalım.
Sana kurban ben Erzurum. Can Erzurum, can Erzurum, sana kurban ben Erzurum. Can Erzurum, can Erzurum, sana kurban ben Erzurum.